Reisi'nin ölümü altın fiyatlarını rekor seviyeye taşıdı.
İran Cumhurbaşkanı Reisi'nin helikopter kazasında hayatını kaybetmesiyle birlikte bugün piyasalar haftaya hızlı başladı. Altın yükselişe geçti. Peki bu yükseliş daha ne kadar devam edecek?
Altın fiyatları son 3-4 gündür Amerika'da açıklanan verilerle birlikte biraz daha yükseliş trendine girmişti. Psikolojik direnç seviyemiz vardı. 2380 dolar seviyesi. Tekrar yukarı yönlü bir hamle gördük bu kaza sonrasında. Gram altın tarafı da ons altını takip ediyor. Ons altın nereye? Gram altın oraya.
Peki orta ve uzun vadede altın piyasasında neler bekleniyor?
Yükseliş yönünde beklentimiz devam ediyor. Ons altın tarafında ilk önce 2600, devamında 3000 dolar seviyesinin önünün açıldı. Gram altın tarafında da 3000, devamında 3500 lira seviyesinin önünün açıldı. Bir yıl beklemeye devam ediyoruz.
Altın yatırımcılarının beklemeleri gerektiği vurgulanıyor. Ancak bir taraftan da dolar konuşuluyor. Uzmanlar piyasanın şu durumunda doların daha avantajlı olacağını düşünüyor.
Gram altında ons altını takip edecek. Ons altın nereye? Gram altın oraya. Çünkü içeride dolar kuru stabil olduğu için burada risk atmak için dolar parite yapmak için daha avantajlı. Yani doları bir yatırım aracı olarak düşünmüyoruz. Ancak dolarla altın almak biraz daha avantajlı olduğu için, dolar da içeride düşük kaldığı için dolarla parite yapmak isteyen veya açıkta kalmak istemeyen yatırımcısı parite üzerinden dolar tercih edebilir.
Uzmanlar birkaç hafta içerisinde jeopolitik tansiyonun düşmesiyle hem ons hem de gram altında bir düşüş olabileceğini öngörüyor.
Elinde altın bulunduran yatırımcısına biraz daha beklemelerini söyleyebiliriz. Yani bu yükselişler yıl boyunca yine devam edecek. Ancak altın almayı ihmal etmiş, almamış veya altın alımı için fırsat kollayanlar da panik yapmamalı. Zaman zaman fırsatlar mutlaka olacaktır.